Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba, herkese hayırlı cumalar. Bu videomda arkadaşlar şu mevzulara değineceğim. Bakın bu parça arabanın kasasının bütün bir parçası. Yani sökülebilir bir parça değil. Ve nasıl bir, nasıl bir ustalıktır ki bunu delip buraya vida atabiliyorlar. Aynı şekilde burada da var. Yani bu sonuçta küçücük bir parça. Bunu buraya yapıştırsanız da olur. Ama yazık günah bu kasaya. Yani kasa delinmez. Benim düşüncem bu yönde. Neden delinmezliğini çok fazla açıklamama gerek yok. Ya en basit orijinalliği bozulur. Yani şurada kasada ekstradan bir delik. Hadi bu neyse, bazı araçlarda pick-up gibi, atıyorum işte kedi gibi, Volkswagen Caddy, işte Doblo gibi araçlarda marşbel boruları takılıyor. Marşbel boruları takarken tabanı delenler var. Ben biliyorsunuz yurt dışında da çalıştım yıllarca ve orada da bu tarz şeyler takıyorlar. Öne demir takıyorlar, işte arkaya takıyorlar. Arka çeki demiri takıyorlar. Ama kimse arabaları delmiyor arkadaşlar. Kullandıkları malzemeler aracın altında bir yerde bir deliğe uyumlu oluyor. Oraya bir somun cıvata geçiriyorlar ve bir şekilde onu oraya kasayı delmeden takmıyorlar. Neden takmıyorlar biliyor musunuz? Çok iyi usta olduklarından değil, araç sahipleri izin vermiyor. Araç sahibi o ürünü alırken diyor ki kardeşim benim aracımı delmeden takılacaksa ben bunu taktıracağım. Yani yüzde sekseni bu şekilde söylüyor. Bundan dolayı da kimse aracı delmiyor. Arka bagajı delip spoiler takanlar görüyorum mesela bizde. Bilmiyorum, benim içim acıyor. Ben araçları seven bir insanım ve içim burkuluyor bunu görünce. Dayanamıyorum. Yani kaporta delin, delinmez. Bende Toyota vardı biliyorsunuz. Onun da bagajını delmişlerdi ve çürümüştü iyice. Çürümeye yüz tutmuştu. Ya Toyota ile kıyaslanamaz diyeceksiniz ama e, Toyota'da bir günler böyle yeni, taze bir araçtı. O zaman delindi büyük ihtimal. İşte marşbel bagaliti takıyorlar. Şuradan kapı içlerinden açıyorlar, kapının içinden. Şuralardan delerek takıyorlar. Araçlarınıza sahip çıkın. Araçlarınızı deldirmeyin. Araçlarınızın orijinalliği gitmesin. O delikler orada olduğu zaman usta ne gibi bir zararlar olur diyeceksiniz. Söyleyeyim, o delikler o marşbeli zayıflatır. Evet, burada belki bir şey yapmaz. Görsel olarak orijinalliğini kaybetmiş oluruz ama Marşbelde sıkıntı yaratabilir. Çok görüyorum mesela yanlara boru takıyorlar. Şu Mercedes orada var. Yanda boru var gördüğünüz gibi. Alttan elli tane delik açılıp o şekilde takılıyor. Yazık günah bu araçlara. Bir kamyon para veriyorsunuz. Hele ki günümüzde fiyatlar iyice aldı başını gitti. Araçlarınızı deldirmeyin. Araçlarınızın orijinalliğini bozdurtmayın. Bu videoda sizlere söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Herkese hayırlı cumalar. Allah'a emanet olun. Videoları beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Hoşça kalın.